Olarak bin altmış tane mahallede, on yedi tane ilçede, Keles'in herhangi bir köyünde de, Yenişehir'de de, İnegöl'de de, birçok yerde de projelerimiz var. Kimini bizzat biz yapıyoruz, kimini ise yapıyoruz. Az önce kıymetli başkanımız etti. Bu işin maliyetinin yüzde otuz kısmını Büyükşehir Belediyesi olarak, olarak biz karşıladık. Az önce başkanımızın gibi yardımcı olduk. Her şey olsun, gecikmiş bir proje. Keşke daha iyi olabilir. İnşallah etapları aynı şey gerçekleşir. Ama yine başkanın ifade ettiği gibi yapmak bir boyutu, üç boyutu. Bu mesele bunlar bunlar tertemiz devlet yaptığımız ödemelerle yapılan çalışmalar. Küçük çocuklara, evlatlarımıza bu uyarı ve ikazlarda bulunmak. İnşallah kısa süre önce ilçe başkanımızla, belediye başkanımızla toplantı yaptık. Altyapı çalışmalarını sıkıntı. Kanal düzenlemesi yaptık. Bir park yaparsınız, spor yaparsınız. Allah razı olsun. Ama ama elli yılı, altmış yıllık çalışmalar. Bir sadece bir kooperatif,
Kıymetli kardeşlerim, tam yüz elli milyon avroluk, yüz elli milyon avro, dört milyarlık Çınarcık içme suyu probleminin halledileceği bir proje imzaladık. İhalelerini bitirdik. dokuz ayrı ihale yaptık. Hatta parçaladık. Aman bir kalarak sıkıntı olmasın çünkü firmanın karşılaması mümkün değil. Değerli kardeşlerim, bunları son olarak bunun için anlatıyorum. Vallahi bizim derdimiz var, heyecanımız var. Böyle huzura ve ermesi için Sayın Cumhurbaşkanımız bir taraftan da şehirlerimizi abad etmek için milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla, yöneticileriyle seferber olmuşuz. Devletin tüm imkanlarını seferber ediyoruz. Evet, ikide başladık. on yedi Ağustos iki bin yirmi üçte teslim ettik. Biz bunları yapıyoruz. Nerede alıyor, yapıyor, fitne yapıyor. Değirmenle Karapınar'da Bursa'nın çevre yolunu geçirmek için yıllardır ben İnegöl'deki hemşehrilerimize çok teşekkür ederim. Az önce sunucu kardeşimlerime Allah nasip ederse burada doğdum büyüdüm. Rahmetli anamın, babamın burada. Nihayetinde burada benim doğduğum bir ticaret yaptığım, benim başlandığım yer. Ama şimdi Bursa merkezi. Burayı unutmam. Asla değil. İnegöl çok şeyler verdi bize. İnegöl, İnegöl'de yaşayan tüm hemşehrilerime Erzurum'dan, Yozgat, Çorum'dan nereden gelirse gelsin İnegöl gerçekten sahipliği yaptı. Sıkı dünyada var. Görevlerimiz gereği yurt dışına gidiyoruz. Ama şundan emin olabilirsiniz. Birçok ülkenin sıkıntıları, problemleri İnanın bu zor coğrafya hem dediğim gibi bir şekilde bu işleri idare etmeye çalışırken Allah'a şükür olsun yatırımlarla şehirlerimizi abat etmeye çalışıyoruz. Yani niyet var. Bak çocuklar geziyor. Daha kundaktayken o yerde büyür. O bizim bu güzel hasretlerimizi devam etmemiz ve bu birlik ve beraberliği devam ettirmemiz lazım. Ben çok teşekkür ederim. Yine böyle bir şey söylemeye gerek yok.
İnegöl Belediye Başkanım, değerli hanımefendiler, beyefendi, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, ben haftanın ilk günü böyle güzel bir günde, güzel bir açılışta bizleri bir araya getiren kıymetli belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve ne kadar önemli ve tarihi bir karar verdiğinizi hem on dört Mayıs'ta hem yirmi sekiz Mayıs'ta seçimden sonra muhalefet ve hasbi olanlar, hesabı kitabı olmayanlar, bu milletin istiklali ve istikbali dertlenenler, hesabı olanlara sizin ferasetiniz çaldı. Çünkü bu coğrafyada kürsümüz olmadığını yaşadığımız hadiselerde bir kere daha görüyoruz. Pandemiydi, depremdi, her başımızda Ukrayna, Rusya savaşıydı derken iki haftadır Filistin'de, Gazze'de bir soykırım yaşanıyor. Sözde dediği olduğunu edenler, insan haklarını bizlere pabuç bırakmayanların dünyanın en vahşi yaratıkları olduğunu bir daha görüyoruz. beş bini geçti kaybedenler, bin iki yüzü çocuk, sekiz yüzü kadın. Bunun insanlıkla ne bir başka bir
Haydi. Ya Allah!